Ay çok keyfim yerine geldi.
Seni yerim ya.
Ya güzel ama öğrendim ha. Bak öğrendim. İlk gelişimde tabii.
Ya bir oynamıyorsun. Ya bir oynamıyorsun ya. Hep buradasın Azem. Oturan boğa gibi.
Oturan boğa mı?
<laughs> Evet Hafız güzel söyledi ya. Senin hep böyle bir açık suratı var ya. Ondan söylüyor bence. <laughs>
Senin de pavyonda bu kadar mutlu olman.
Ama hastasıyım ben buranın ya.
Tarlayı satma da.
<laughs> Yok artık.
Ankara, tarla, pavyon değil mi hocam?
Allah.
Evet.
Evet.
Ay, cin gibi ha.
Doldur bakalım pavyoncu.
Ama ne demek ya, ne demek sultanım, ver ver ver. Şey hemen emrin o. Davul. Baksana yavrum bak. Heh, yavrum yengene şurada bir ince hadi bakalım. Sağ ol var.
Seko, bugün hocanın masasına ekstra ihtimam gösterin.
Öyle yapıyor zaten abi.
Buraya böyle medeni insanlar gelsin. Beyaz yakalılar, anladın mı?
Beyaz yaka mı?
Üst tabakanın bayındır insanları.
Bayındır mı?
Parası az ama kafası çalışan elit kişiler.
Elit mi?
Seko sen git davulu çağır. Ben ona alışkınım en azından. Seni yadırgadım bugün. Git Seko.
Eyvallah abi.
Kıymetli misafirler. Biz gene kutlamaya geldik. Malumunuz.
Malumunuz mu? Kimin nesinin neyinin malumu?
Ama hocamız bir türlü bizimle oynamıyor.
Evet, ya, evet ayıptır ya.
Evet.
Sahneye çıkarıyoruz. Bu sefer de en acıklı şiirlerini okuyor. Bu böyle olmaz. O yüzden diyorum ki bari bu gece bize bir türkü söylesin.
Hayda.
Evet. Evet, evet ya.
Yok yok.
Hayır hayır. Hayır ya. Ya bak eğlenceye bir şekilde katılman lazım Hafız.
Evet hocam ya. Yani film için şöyle şahane bir sahne olmasın mı?
Yani. Evet.
Hadi be hocam.
Hadi hadi. Evet. Hadi hadi. hadi.
Evet. Kuvvetli alkışlarınızla Azem hocamızı sahneye davet ediyorum.
Hep birlikte Azem Hoca, Azem Hoca, Azem Hoca, Azem Hoca. Alkışlar, alkış. Alkış, alkış.
Hocam.
S- Sağ ol bu kazık için. Teşekkürler, sağ olun, sağ olun. Konuyla ilgisi olmayan müşteriler de biraz idare ederlerse bir türkülük. Benim de <clears throat> içinde hüzün olmayan bir şey bilmiyorum. Ee, tek bildiğim aklıma şu anda gelen bir hareketli sayılabilecek, değil mi öyle bir şey? Ee, baboş, baboş biliyorsun.
Ayıp ettin hocam.
Duysun dağlar, duysun taşlar, ciğerimde bir hasret var. Bu hasrete vuslat gerek, bunca derdi nasıl taşır bu yürek? Baboş bir derdim var sorma, derdimin önünde durma. Kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdasına. Baboş bir derdim var sorma, derdimin önünde durma. Kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdasına. Bugünleri de görecekmişiz Kasım.
Bu dünyadan el çekmişim, ondan gayrı yok demişim. Ben bu gece çok içmişim, ben içmeyeyim söyle kim içsin? Baboş bir derdim var sorma, derdimin önünde durma. Kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdasına. Hep beraber. Baboş. Beceriyorum galiba. Önünde durma, kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdası. Müzik dursun. Baboş bir derdim var sorma, derdimin önünde durma. Kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdası. Baboş bir derdim var sorma, derdimin önünde durma. Kıyamet olsa da yanma, Harputlu'nun sevdasına. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vaktinizi aldım, sağ olun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. Çok güzel okudunuz.